Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-ül Hüsna'dan El-Vehhab Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Vehhab, hediyeden cömertçe veren, karşılık beklemeden veren, karşılığı ödemeyecek olanı veren, çok çok veren, bol bol veren, yarattıklarının rızıklarını değişik yollara ulaştıran, yokluktan varlık veren, hastalanınca sağlık veren, küfürden sonra iman veren, cennete girmek için sebep veren, anne, baba evladına verdiklerinden karşılık beklemez. Bu Allah'ın Vehhab, Vehhab isminin bir tecellisidir. İstisna olarak anne baba bile evladına menfaat karşılığı iyilik yapabilir. Fakat Allah asla bir beklenti karşılığı için yapmaz. Evladına bir beklenti karşılığı iyilik yapan anne baba yaşlanınca bana bakar diye düşünebilir. Düşkünlüğümde yanımda olsun diye ince hesap yapabilir. Allah'ın kullarına ihtiyacı olmadığı için bir karşılık beklemesi de düşünülemez. Güç Allah'ın, kuvvet Allah'ın, mülk Allah'ındır. Kim Allah'a ne verebilir? Böyle bir şey düşünmek asla caiz olmaz. Allah kimseye muhtaç olmaz ki onlardan bir beklentisi olsun. Allah yarattığı kullarına yalnızca kul oldukları için, onların yaratını olduğu için verir. Kafir mümin ayırt etmeden verir. Türlü türlü meyveler, sebzeler, yemişler sayamayacağımız kadar çok nimetler olmasaydı bilemezdik. Bir elmanın bile birçok çeşidi var. İçlerinden istediğimizi alıyoruz. Tat alma duyumuz, koklama duyumuz olmasaydı onların yokluğunu hissetmezdik. Allah ekşi, tatlı, değişik meyveler, çeşit çeşit kokularla bizi rızıklandırıyor. Vehhab olan Allah çeşit çeşit nimetleri bize bağışlamasaydı bilemezdik. Allah bizleri karşılıksız olarak yarattığı gibi nimetlerini de bize karşılıksız vermeseydi bilemezdik. Bilmediğimiz nimetleri önümüze serdiğinde onların daha önceki eksikliğini hissettirmeyen, hak etmediğimiz halde veren Vehhab olan Allah hak etmeyenlere verendir. Karşılıksız verendir. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı varken Allah'ın karşılıksız verdiklerinin hesabı nasıl yapılır? Birisi bize bir öğün yemek ikram etse teşekkür için elimizden geleni yaparız. Peki bize her an karşılıksız nimetler donatan Rabbimize o karşılık beklemiyor diye şükretmeyecek miyiz?
Rabbimizin verdiği nimetlerin değerini bilmeli, ona şükretmek için yollar aramalıyız. Rabbimiz bizi doğru yola yerleştirdikten sonra kalplerimizi saptırma, bizi tarafından bir rahmet bağışla, hiç kuşku yok, lütfu bol olan yalnız sensin. Ali İmran Suresi sekizinci ayet. Vehhab olan Allah dışında kim insanları doyurduğunu, nimetlendirdiğini söylüyorsa o Allah'a asi gelmiştir. İlahi uyarı içimizden ona mı indirildi şimdi? İşin doğrusu onlar benim uyarım karşısında kuşku içindedirler. Hayır, azabımı henüz tatmadılar. Sad suresi sekizinci ayet. Allah'ın isimlerinden olan Vehhab, karşılık beklemeyen, bol bol veren, hibesi ve lütfu çok olan demektir. Allah bağışı çok olandır, karşılıksız verendir, nimetlerin ardı arkası kesilmeyendir. İnanan, inanmayan ayrımı yapmaksızın bütün kullarına nimetlerini bol bol verendir. Rahmeti gereği lütfu bol olan ve hayırlı işlerde başarıya ulaştırandır. Velhamdülillah.